Başkanım, Bodrum'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Etkinlikler var, ziyaretleriniz var.
Evet, evet.
Bu konuda bize neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun. Öncelikle tabii Bodrum Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şube Başkanımız sevgili Ümit Baltutan'a, Muğla Şube Başkanımız değerli Cahit Yaka'ya, sevgili hanımefendi arkadaşlarımıza ve Bodrum Şubemizin değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, bir dizi etkinlik için iki buçuk günlüğüne Bodrum'a geldik. Bugün buradaydık, Dibekli Han'a gittik. Ee, Mimar Gülay Tezer Hanım'ın e, harika işlerini gördük, çok mutlu olduk. Ee, şimdi Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Aras Bey'i e, ziyaret edeceğiz. Onun için geldik. Daha sonra bir üyelerle buluşmamız var bir kafede. Sonra da saat sekizde Koca Bodrumlar e, toplantısına katılacağız. Bugünkü programımız öyle. Yarın da yine on beş otuzdan itibaren programlarımız var. Ee, öbür gün ayın sekizi sabahta e, Denizciler lokalini ziyaret ettikten sonra, öyleydi değil mi Denizciler?
Denizciler hem lokali hem müzesi başkanım.
Hem Denizciler Müzesi'ni ziyaret ettikten sonra buradan İzmir'e geçeceğiz. Akşam Manisa'da konferansımız var. dokuz Eylül'de İzmir'de olacağız. on Eylül'de sabah Belkahve'de İzmir şubelerimizin bölge toplantımızı yapacağız. Yarın burada da, yarın mı bugün mü Muğla'da?
Yarın, yarın başkanım.
Yarın burada da Muğla bölgesindeki şubelerimizle toplantı yapacağız. İzmir'de dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluş etkinliklerine katıldıktan sonra e, yine Bornova şubemizin düzenlediği bir panelde e, İzmirlilere hitap edeceğiz. Sonra Foça şubemizi ziyaret edeceğiz. E, oradan dediğim gibi e, ayın onunda sabah Belkahve'de, Atatürk'ün kahve içtiği yerde e, İzmir'e bakarak kahve içeceğiz. Biliyorsunuz sekiz Eylül'ü dokuz Eylül'e bağlayan gece Mustafa Kemal Paşa Belkahve'de e, oldu. Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'ya İzmir'i böyle dumanlar içinde seyrederken diyor ki bir rüya görmüş gibiyim İsmet. üç yıl, üç ay, yirmi iki gün süren ve dünyada Kurtuluş Savaşı denilen Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nı, yani Anti-Emperyalist Savaşı başlatan ve bitiren hemen hemen tek şehir olan İzmir'de olacağız. Oradan da Edremit'e geçeceğiz. Edremit şubemiz de böyle bir dizi etkinlik düzenledi.
İki günde Edremit'te kaldıktan sonra oradan İstanbul'a geçeceğim. on beş, on altı ve on yedisinde de İstanbul'da etkinliklerimiz var. Şişli'de bir konferansımız var. Ataşehir'de şubemizin açılışını yapacağız. on sekizinde Ankara'ya dönüp göreve devam edeceğiz. Böyle bir, bir dizi etkinlik için geldik, evet.
Peki, oldukça yoğunsunuz. Eminim bir mesajınız vardır bulunduğunuz makamdan.
Efendim, Bodrum'u ben altmışlı yıllardan beri bildiğim bir yer tabii. Ülkemizin gözde kentlerinden biri. Burada çok sevgili bir kardeşimiz, benim de çok çalışmalarını takdirle izlediğim sevgili Ahmet Aras başkanımız var. Bodrum bana göre böyle pamuklara sarılıp korunması gereken bir yer. Yani hem doğasıyla hem tarihsel kültürüyle. Bugün Dibekli Han'ı görünce çok etkilendim. Yani Bodrumlular Dibekli Han'a sahip çıkmalılar. Onu geliştirmeliler, dünyaya tanıtmalılar. Çünkü gerçekten Gülay Tezer hanımefendi, oğlu da belediye meclis üyesiymiş Uluç Bey, müteveffa eşi e, büyük bir emek harcamışlar. Orada öyle söyledim. Yani bunları paylaşıyorum şunun için. E, ülkemizde çok değerli, çok kıymetli insanlarımız var. Yani e, gelirken gördüm. E, geçen sene orman yangını olan Güvercinlik Koyu'nun karşısında Lenduha gibi bir otel yapılmış. Yani inanılmaz çirkin bir yapı. Bunun yanında bir köy arazisine otuz altı dönüm arazi alan bir mimar hanımla eşi de tutmuşlar bir sanat, kültür oda ortamı meydana getirmişler. İnanılmaz antikalar gördüm. Çok etkilendim hakikaten. Şimdi biraz sonra Sayın Belediye Başkanımızla görüşürken de naçizane oraya mutlaka sahip çıkılması gerektiğini inanacağım. Türkiye'yi yönetenlere de bu vesileyle Bodrum basın aracılığıyla söyleyelim. Bu doğa, bu deniz gerçekten bu ülkeye, bu ülkenin insanına, biz Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarına Tanrı'nın bir lütfu. Bu lütfu doğru değerlendirmemiz lazım. Yani bu kontrolsüz yapılaşma, beton sevdası hakikaten çok üzücü. Yani ben altmışlı yıllarından beri biliyorum Bodrum'u.
Cevat Şakir Karaağaç, Kabaağaçlı'nın, Halikarnas balıkçısının adeta dünyaya tanıttığı bir yer burası. İşte Bedri Rahmi Eyüboğullar'ın, Azra Erhat'ların mavi yolculuğu dünyaya tanıttığı bir yer burası. Bodrum'un Okluk koylarının dünyada eşi benzeri yok, yani hakikaten yok. Ee, buraları korumak gerekiyor. O ağaçları korumak gerekiyor, doğayı korumak gerekiyor. Ee, yani söylemek istediğim bunlar. Biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak e, tabii ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne, o anlayışa, o devlet yönetme e, bakışına dönülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu her yerde yüksek sesle dile getiriyoruz. Bu vesile ile sizin değerli Bodrum